Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Değnek kraliçesi. Hmm. Şu anda sanki arkadaşlar bu kişi, içinde tırnak içerisinde söylüyorum. Evet bir tutku, bir size karşı arzu, evet bir beğeni durumu ama bunların eşliğinde aynı zamanda böyle bir hırs mı desem, ilk kim adım atacak hırsı içerisinde, duygusu içerisinde gibi gözüküyor. Sizinle ilgili bir beklenti içerisinde gibi, işte bana adım atsın, gelsin, işte bana çıkma teklif etsin, şunu bir düzeltelim, işte o bana ilk gelsin. Böyle bir aslında tedirgin bir beklenti içerisinde ama beklentiden de kendini alıkoyamayan, yani o bana gelmeli ama inşallah gelir gibi ya da işte o ilk adım atmalı ya da ilk taviz vermeli ya da bir şey olsun hadi ama ben bekliyorum gibi bir modda takıldığını söyleyebilirim. Hemen bir bakalım yardımcılara. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda. Çünkü size doğru gelmenin ve kendisinin adım atmasının riskli olduğunu düşünüyor arkadaşlar. O yüzden de diyorum ya, böyle sanki gözü kulağı yollarda, büyük bir tutku, ateş ama o kumarı ben oynamam da o oynasın gibi sanki bir yaklaşımı var gibi gözüküyor bu kişiye baktığımız zaman. Hemen ikinci sıraya bakalım. Ay ikinci sıra demişim. İkinci yardımcıya bakalım arkadaşlar. Kartlar inşallah bulanıklaşmaz gözünüzde. Tam şu anda neler hissediyor?
Tam şu anda neler hissediyor? Sanki bir kere geçmişiniz varsa ve bu kişi size hata yaptıysa zaten pişman ama size doğru gelmenin işte affetmeme olasılığınız olduğunu düşünerek bir risk olduğunu, risk barındırdığını hissettiği için, bundan korktuğu için sizden adım beklentisi içerisinde, yine de böyle bir sinyal göndermeniz beklentisi içerisinde. Hayır, geçmişiniz yoksa da hata yapma olasılığı olacağı için, canının yanma olasılığı olacağı için arkadaşlar, tedbirli yaklaşan, bu riski göze almayan ve yine dediğim gibi bu riski göze almakla ilgili ilk sizden beklentisi olan bir enerjisi var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Hemen ikinci sıraya bakalım. Aslında size bakın aranızda romantik bir teklifin yaşanması ile ilgili kafasından düşünceler geçiyor bu kişinin. Romantik düşünceler geçiyor, planlar geçiyor kafasından. Bununla ilgili sürekli böyle bir vizyonlar vesaire geçiyor olabilir zihninden. Ama ne kadar geçirirse geçirsin bakın zihni ikilemde arkadaşlar. Yani bir gelgit içerisinde. Gitsem mi, gitmesem mi? Ya bir yandan duygularımı açıklamak istiyorum. Duygularımı açıklama ihtiyacım var. Ona karşı güzel şeyler hissediyorum. Bir yandan da boş ver. Biraz daha bekleyeyim ben en iyisi derken dengeyi bulmaya çalışan ikilemli bir zihin sürecinden geçiyor bu kişi. Dolayısıyla şey derler yani en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Bu kişinin bu ikilemleri ve kararsızlığı da dolayısıyla zaten bir beklenti durumunda kalmasına da sebep oluyor arkadaşlar. Bir yandan diyor ki ben onu birazcık daha ben bir stalklayayım onu. Bir bakayım hayatında biri var mı? Hayatında ya da neler değişmiş, neler olup bitmiş. Önce ben bir kendimi göstermeyeyim deyip bir yandan da yok yok kendimi göstereyim, göstereyim göstermeyeyim, stalklayayım, hayır öne çıkayım, direkt kendimi göstereyim arasında ikilemler yaşayan bir zihin sürecinden geçiyor bu kişi. Çünkü neden? Çünkü riskli olduğunu hissediyordu. Evet bakın zihninden aslında İşte samimi duygularını göstermek arkadaşlar. Ben buradayım demekle, hayır samimiyetsiz olup tabiri caizse sizi gizden gizliye stoklamak arasında gidip gelen düşüncelere hapsolmuş vaziyette karşınızdaki kişi. Samimiyetle size kendini gösterecek mi? Duygularını gösterecek mi? Yoksa farklı bir yüz takınıp gizden gizliye sizi stoklayacak mı? Zihni şu an için tam anlamıyla karar verebilmiş vaziyette değil gibi gözüküyor. Çok büyük tutku, çok büyük bir heyecan, çok büyük bir arzu besliyor bu kişi size. Öncelikle onu söyleyelim. Evet ama bütün bu tutkuyla, heyecanla biraz belki çocuksu, biraz bencil, biraz ergence enerjilerle isterseniz dünya kadar bir tecrübesi olsun arkadaşlar. Konfor alanından şu an için çıkmayan, bakın kendi güneşini tabiri caizse parlatmaya çalışan, işte benim mutluluğum, benim kalbim, benim gururum, bunları dinleyen ve tutkularına rağmen ergence enerjilerle, ergence tavırlarla konfor alanından çıkmayan bir tavır içerisinde gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Bakın dedim ya, tutkuları, arzuları çok fazla, hatta böyle bir taşıyor. Ama işte bu ergence sebeplerden dolayı arkadaşlar, kadın olsun erkek olsun, tecrübeli olsun tecrübesiz olsun fark etmez. Kendi güneşini sıcak tutabilmek adına egosu, gururu vesaire konfor alanından şu an için çıkmıyor gibi gözüküyor bu kişi. Uyuyor. Yani ilişki için daha gün aymamış, sabah olmamış gibi düşünebilirsiniz tavırlarında. Size bakınca sihirbaz ve kılıç kralı görüyor. Şimdi size bakınca arkadaşlar onunla ilgili gerçek duygularınızı göstermediğinizi, kendinizi akıl, mantık ve strateji doğrultusunda yaklaştığınızı ve bu süre zarfında da farklı bir yüz göstermeye, bir illüzyon yaratmaya çalıştığınızı düşünüyor olabilir. Yani ne demektir bu?
Duygularınız olduğu halde dışarıdan ya da onu siz de beğendiğiniz halde farklı bir görüntü sergiliyorsunuz. Ya da ne bileyim ayrılık sürecinden geçiyorsanız eğer bu durum sizi de üzdüğü halde akıllıca hem hareket etmeye bir yandan çalışıp, stratejik hareket etmeye çalışıp bir yandan da farklı bir maske, farklı bir görüntü, işte ne bileyim işte ayrılık beni aslında üzmedi ya da kendimi çoktan toparladım gibi bir imaj çizmeye çalıştığınızı düşünüyor olabilir bu kişi. Evet bakın aslında onunla ilgili sizin de kaçak göçek davrandığınızı, tam olarak duygularını gösteren değil de yani şunun altında aslında bunu sakladığınızı, anlatabiliyor muyum? Kaçındığınızı ve dediğim gibi yine stratejik bir şekilde hareket etmeye çalıştığınızı düşünüyor bu kişi. Çünkü bu ilişkiyle ilgili tırnak içerisinde söyleyeceğim tabii ki buradaki açgözlük kartını, tırnak içerisinde narsist enerjilerle, tırnak içerisinde bencil enerjilerle, daha doğrusu bencillik ya da narsistlik gibi ya da açgözlük gibiden ziyade şöyle düşünün. Hep söylerim ya arkadaşlar, bütün duygulara ayrı ayrı kartlar yazamazlar diye. Yani kendini düşünmek, sen bana gel, sen adım at. Hayır bu dil yetmedi bu tavrın, gel bir de benden özür dile. Yani bir yetmezlik enerjisiyle ondan bir şeyler beklentisi içerisinde olduğunuzu ve bu beklentiler karşılanana kadar da işte akıl, mantıkla hareket etmeye çalıştığınızı düşünüyor. Ya da yeteri kadar bana ilgi göstermiyorsun, yeteri kadar o ilgiyi gösterene kadar ben kendimi geride tutarım, o akıllıca da hareket ederim gibi o size gösterdiği ilginin ya da ne bileyim sizi hata yaptıysa işte yeteri kadar ondan özür duyamadığınız, onunla ilgili beklentileriniz gibi gibi durumların olduğunu düşünüyor sanki bu kişi size baktığında arkadaşlar. Yetmiyor ona göre onun şu anki duruşu, tavrı vesaire sizin gözünüzde. Aslında bakın, konuşmak, iletişim içerisinde olabilmek, eğer biten ya da bitmek üzere gibi olan bir ilişkiniz varsa küllerinden doğması, bununla ilgili bir aslında eylemin, aranızda iletişimin olmasını çok istiyor gibi gözüküyor bu kişi. Bu masa niye kaydı böyle?
Bakın yaraların iyileşmesi. İsterseniz bu bir türlü başlamamış bir ilişkinin yaraları olsun. İsterseniz geçmişiniz varsa ve şu anda sekteye uğramış bir ilişki olsun. Bir şeylerin iyileşmesi, bu iyileşme yolunda iletişimler, hareketler, doğma, yeniden doğma, bu duruma sizinle birlikte aslında geçebilmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Geçmişte başkalarıyla acı çektiyse aslında buradaki geçmişteki acıları sizinle unutmak. Bakın yansız bir enerjiyle birlikte ne demek istiyoruz arkadaşlar? Aslında her iki tarafın orta yolu bulduğu, eğer ona bakmama ya da affetmeme gibi bir durumunuz varsa, onunla ilgili ön yargılarınız varsa, sizin de bu ön yargılardan kurtulduğunuz, iyileşebildiğiniz, bir arada olabildiğiniz ya da işte sağlıklı bir şekilde ilişkiye başlayabildiğiniz, ona şefkat gösterdiğiniz, onu ya da yargılamadığınız, hiç ilişkiniz olmasa bile böyle bir durumda affetme, bağışlanma gibi gibi senaryonuza göre kucağınızda tabiri caizse o şefkati yaşamak ve iyileşmek istiyor aranızdaki durumla birlikte bu kişi arkadaşlar. Şöyle açarak alalım. Bakın. Bu zamana kadar tam başlayacak gibi olup bir türlü başlamayan bir ilişki olmuş olabilir aranızda. Tam siz arkanızı dönecek gibiyken hadi gelmeyecek misin artık derken bu kişi işte bir flörtöz enerjide bulunup geçici bir çözüm bulmuş olabilir. Ya da geçmişte hayatınızda hep böyle başlamalı bitmeli ama tam olarak sorunun kaynağına inilemeyen hep böyle geçici çözümlerin bulunduğu bir süreç yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar geçmişiniz varsa. Biraz sanki bir suçlama enerjisi aranıza girmiş gibi gözüküyor. Her iki tarafta birbirinden adım bekleme enerjisi olabilir bu. Özellikle bakın akıl oyunları kartı ile beraber arkadaşlar buradaki suçlama ve parmakla gösterme sanki şu. Her iki taraf içten içe hayır sen adım at, hayır sen adım atmalısın gibi bir tavır içerisinde gözüküyor sanki şu an için. Hayır ben haklıydım, hayır sen haklı değildin gibi bir diyaloğunuz olmasa bile. Hayır ilk sen başlatmalısın, hayır sen başlatmalısın gibi böyle biraz çünkü strateji gereği, akıl oyunları gereği böyle bir durum aranızda gelişmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü size baktığında da o da strateji ve kılıç kralı kartı görüyordu. Şu an için akışa bırakmış vaziyette. Şu an için ilişkiyle ilgili üstelemeyen bir eylemde bulunmayan bir vaziyette gözüküyor bu kişi.
Birazcık düşük enerjili arkadaşlar. Birazcık karamsar bakan bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor. Ya onu istemiyorsanız, ya işte geri çevrilirse, ya şöyleyse, ya böyleyse, ya iyileşmezse eski yaralar. Yok ya kesin zaten siz de hani belki de çoktan birini buldunuz ya da hayatınızda zaten biri var. Birazcık böyle bir zaten tedirgin bir beklenti de demiştim hatırlarsanız. Tedirgin bir bekleyiş de demiştim. Karamsarlığa zaman zaman çok fazlasıyla kapılıyor bu kişi arkadaşlar. Ama bakın gerçek duygularını, aslında gerçek beklentilerini bir maskenin arkasında sizinle ilgili birlikte size dair saklayan bir süreçten geçiyor. Size karşı duyguları hiç beklemediği anda gelişmiş olabilir ya da size karşı duygularının tekrar hiç beklemediği anda bir dakika ya özlüyor muyum sürpriziyle karşılaşmış olabilir bu kişi. Dolayısıyla kendi de şaşırmış vaziyette ve kendisi de hazırlıksız yakalanmış gibi gözüküyor bu duygular konusunda sizinle ilgili arkadaşlar. Ama nerede bir yerde demiştim, şurada demiştim. Bakın ergence, çocukça tavırlar takınmaktan da kendisini alıkoyamıyor gibi gözüküyor. Bakın. Kendi iç, bakın bir pesimist çıktı bir de optimist çıktı arkadaşlar. Bu kişinin iyimserliği çocukça davranarak iyimserlik enerjisine ulaşabiliyor. Ne demek istiyorum? Sorumluluk almak, sorumluluktan sonra neticesinde olabileceklerle yüzleşmek, bunlarla ilgili karamsarken çocukça davranmak, ergence hareketlerde bulunmak bu kişiye kendisini şu an için daha iyi hissettiriyor gibi gözüküyor. Zaman zaman sorunları görmezden gelmeye çalışıyor olabilir. Zaman zaman atması gereken adımları, elini taşın altına koymasıyla ilgili sorumluluklarını görmezden gelmeye çalışıyor olabilir. Çünkü o kendisine kendisini daha iyi hissettiriyor olabilir. Böyle bir kaçış sergiliyor sanki bu kişi. Çünkü gerçeklerle yüzleşirse karamsar. Başkalarından akıl alıyor olabilir, destek alıyor olabilir, yol göstericilik alıyor olabilir arkadaşlar. Bu kişinin düşüncelerinde etkili olan kalabalık bir grup olabilir etrafında. Minnettarlık kartı. Bakalım minnettarlar. Sessizlik. Bir kere şöyle söyleyeyim. Şimdi bu kişi onun karşısına çıktığınız için çok memnun aslında. Ve sizi başkalarıyla kıyasladığı zaman arkadaşlar aslında eşinizi benzerinizi bulamıyor. Aslında sizi içten içe bir şans olarak görüyor. Başkalarında bulamadığı, hissedemediği duyguları sizde görüyor.
Ve burada aslında aranızdaki durum bakın bir yenilenmeye, küllerinden doğmak vesaire bir iyileşmeye geçmesini bekliyor bu kişi. İçten içe. Ama burada şu an için yoldaki ışığı kendisi göremediğinden dolayı ergence bir bakış açısı dediğim gibi çocukça bakış açısıyla birlikte kendisi de yoldaki ışığı da göremeyerek şu an için sanki yanlış yollara sapıyor gibi gözüküyor bu ilişkiyle ilgili. Burada başka birilerine gidiyor anlamında bunu düşünmeyin. Sırf beklemede kalması ve sizden bir illa adım bekleme inadı göstermesi bile şu an için yolunu kaybettiğini zaten gösteriyor. Peki Tarot'un sana tavsiyesini. Kılıç dokuzlusu. Şimdi bu kişiyle ilgili fazlasıyla bir endişeli gözüküyorsun diyor. Hatta belki de geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişelerin olabilir zaman zaman diyor. Ama hiç kafaya takma. Sen bu ilişkiyle ilgili ya da aranızdaki bu potansiyelle ilgili bir noktada zaten başarıya ulaşacaksın diyor arkadaşlar. Bu ilişkiyle ilgili yeni bir başlangıç, bir flört enerjisine geçebilme, bir şeylerin düzelmesi gibi bir ihtimal var diyor. Ama şu anki görüyorum ki endişeli bir halim var. Bu endişeler senin için yersiz çünkü bir başarı seni bekliyor diyor. Bakın aynı başarısızlık kartı kılıç dokuzlusunda yatağın üstünde kılıçlar varken oturan karakter gibi düşünün. Böyle bir duruma kapılmışsın ama seni ilişkiyle ilgili başarısızlık değil bir başarı bekliyor. Ama sen kendini bu ruh halinden çıkarman lazım diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.